Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgi, emek, çaba, gayret mutlaka ve mutlaka bir gün kazanacak. Normalde videolarıma böyle başlayıp biterken de ne diyorum? Hayatta kalmak için mi yaşıyorsunuz, insan kalmak için mi? Bu akşam böyle hemen hızlı çalışmadan, bir çalıştığım konular değil de çalışmadan bir konudan çalışayım ve video yapayım dedim. Bir televizyonda bir replik, bir Raptorlar, biliyorsunuz dinozorlarla ilgili bir film var, hepiniz izlemişsinizdir. Birkaç versiyonu var. Orada diyor ki benim hayvanlarım sadece avlanırlar, yerler ve çiftleşirler. Aman dedim, evet yine benim konu geldi. Çünkü evrim, bu yaratılış, hayvanlar, hayatta kalmak için mi, insan kalmak için mi, hayvan olmak, hayvan mısınız, insan mısınız? Bu gibi konulara ben çok kafa yoruyorum. Düşünüyorum, inceliyorum. Bugün yine bu incelediğim konuları, bilgileri sizlerle paylaşacağım. Zaman zaman bazı videolarımda bu konuları zaten sıklıkla paylaşıyorum. Şimdi not almadım ama unutmayayım diye bu konuyu yapmaya başladığım zaman birkaç satır kenara söylüyorum ki bir konu eksik kalmasın. Tabii ama not alıp çalışmadım, sadece böyle göstereyim. Şöyle birkaç satır yazdım sadece. Hatırlama babında. İlk bu dinozorlar çağına gittiğimizde o zaman yeryüzünde insanlar yok. Ya da insan dediğimiz şey ne? Burada hep kullanıyorum ya Homo sapiens, onlar bu ismi verdikleri için. Homo sapiens'ten önceki insansı varlıklar, primatlar var mıydı, yok muydu? Soru işareti. O önemli değil bizim için. Hani o gün varmış, yokmuş, 70 bin sene önce miymiş, 80 bin yıl önce mi, 100 bin mi, 200 bin mi? Ben biliyorsunuz bu rakamlara hiç takılmıyorum. Çok da önemli değil. Önemli olan bunun silsile sırası ve insanın şu hazır hale gelmesi. Yani nereden nereye geldiği yol önemli. Bu yolda ve bu konuyu, bugünkü bu konuyu aslında full bir program yapacaktım ama Almanya gezimle, Hamburg gezimle birleştireceğim bugünkü konu başlığı ve çerçevesini. Çünkü önemli. Orada bir Neandertal Vadisi var. Daha önce de benim çalıştığım ve birkaç videoda da bahsettiğim bir konu var. Neandertal Vadisi o nedir? Ona da gireceğim bugün.
Ve bütün bu anlattıklarım birçok deneyim, gezmek, okumak, görmek, düşünmek, tefekkür etmenin sonuçları olarak bunlar size geldi. Aslında burada hazır löp bilgi alıyorsunuz. Bir sürü yaşanmışlıkları tabii ki kıymetini bilene, onu açık ve net olarak söylüyorum ve bunların doğru olduğunu ben sağlamasını kendim hayatta gördüğüm için çok da böyle mütevazılık yapıp da ah falan yalanla bir mütevazılık yapacak halim yok. Şimdi gelelim Homo sapiens'e. İnsan işte belli bir evreden sonra bu hayata yaratıldıktan Allah'ın aslında <laughs> kafama bir sürü soru geliyor ama dağılmadan anlatmaya çalışacağım. Yeryüzünü var etmesi ve insanların var olması ve şu anki beni gördüğünüz ve size aynada baktığınızda kendinizi gördüğünüz güne gelmeniz için bir kainatın her zaman bir süreci vardı. Yani bir tohumu ben şimdi terasıma roka ektim. Tohumu attım. Ona göre gübreli güzel bir zemin hazırladım. Da böyle bir nokta kadar bir şeylerdi. Sonra güzel nemlendirdim, böyle foşur foşur su dökmedim. Şimdi çimlendi, böyle pazılar minik minik çıktı. Her sene zaten bahsettim biliyorsunuz, maydanozlarım var böyle. Hiç maydanoza para vermiyorum. Gümbür gümbür maydanozlar hep çıkıyor. Velhasıl kelam bunun bir süreci var ve o süreci takip ettiğinizde mutlaka ve mutlaka o şey gelişiyor ve büyüyor. İnsan da böyle bir bitki gibi, hatta bir kitabımda öyle söylemiştim. Yani dünyanın rahmine atılmış bir tohumdan insan oluyor. Ve bu süreçte insan bugünlere gelebilmesi için, hatta bugünlere değil, 1000 yıl öncesine, 2000 yıl öncesine, yani insan olabilmesi için, Homo sapiens olabilmesi için bir sürü evreden geçti ve ilk düşündüğü diğer şu an yeryüzündeki bütün canlılar gibi avlanmak, yemek yemek ve çiftleşerek bu hayatı sürdürdüler. Ve gitgide o yeme ve avlanma güdüleri, ki bizim avlanabilmek için diğer bütün canlıların biliyorsunuz işte pençeleri var, bizden hızlı koşuyorlar. Hep bunu üzerine vura basa basa söyleyeceğim. Ne bileyim, kimisinin kanadı var, kimisi suya böyle 100 kilometre hızla giriyor, kimisi saatte 200 kilometre, 150 kilometre hıza bile çıkabiliyor. Ama biz hiç bu özelliklere sahip olmamıza rağmen hayatta gitgide geliştik ve var olduk. Bu süreci merak edenler evrimsel süreci, evrim tarihini araştırsın. Ya da benim videolarımda izlerken başlık başlık bazen konu konu değiniyorum. Ama bunu Goddanın laboratuvarında zaten uzun uzadıya anlatıyorum, anlatacağım.
Ve bu hale geldiğimiz hale gelelim. Homo sapiens. O dönemde bir de Neandertaller var. Neandertaller de aynen bize benzeyen ama çene yapıları ve beyin yapıları ve yüz yapıları biraz daha farklı. Bizden daha güçlüler. Şu anki zenciler gibi daha sportmenliğe yakınlar. Ve Almanya'da Neandertal Vadisi var Avrupa'da ve Avrupalılar bize göre genlerinde araştırılıyor ve bakılıyor. Bizden daha fazla Neandertal kanı var onların kanında. Ve Neandertallerin soyunu biz getiriyoruz bir süre sonra Homo sapiensler. Onları öldürüyoruz, katlediyoruz ve onların da sonunu getirip Homo sapiensler dünyaya hakim oluyor. Yani tek primat ve insan cinsi biz kalıyoruz. Şu an bir sürü canlı var ve o canlı türlerini her gün yok ediyoruz biliyorsunuz. Ve bu Neandertaller bizden daha güçlü olmalarına rağmen daha konuşamıyorlar, iletişim kuramıyorlar. Bizim zaten onları yok etmemizin nedeni iletişim kurabilmemiz ve organize olabilmemiz ve aklımızı, zekamızı kullanıp onları bir şekilde yok etmemiz. Ve bizden güçlü oldukları halde neden bu insan türlerini yok ettik? Den ziyade bugünkü konu Neandertal Vadisi'nin olduğu Almanya ve Avrupa neden bizden daha ileride, insanlık ve Homo sapiens Afrika'dan çıkıp buraya gelip Orta Asya ve Orta Doğu'dan dünyaya yayılmış olmasına rağmen neden Neandertal ve hayvansı insanların olduğu, Neandertallerin olduğu Homo sapiens'ten daha kaslı güçlü ama daha zeki olmayan varlıkları bile nasıl alt ettiğimiz ama o soyu gelen Neandertal kanı olan insanların şu an Homo sapienslerin niçin bizden daha ileride olduğunu anlatmaya çalışacağım. O girizgah bayağı uzun sürdü. Şimdi Almanya'ya gittiğimde Almanya'ya gidenleriniz vardır, gitmeyenleriniz de vardır tabii ki. Ben Almanya doğumluyum. Alman kültürünü 3 aşağı çok 3 yaş, 2, 1,5, 2 yaşında gelmiş olmama rağmen ben kendimi hep 3,5-4 yaşında biliyordum. Sonra detaylı inceleyince 1,5 yaşında geldiğimi öğrendim. Ama ara ara işte bir orta ilkokulu bitirdiğimde oraya bir yaz tatiline gittim. Sonra 2012'de bir gitmeye başladım ve 2012'den bugüne düzenli olarak her yıl bir iki kez Almanya, İspanya, İtalya geziyorum. Avrupa'ya geziyorum. Türkiye'de geziyorum. Yani dünyanın gidebileceğim her yere gitmeye çalışıyorum. Ve orada bir gözlem yapıyorum. Mesela bu da bir ayet. Diyor ki gezin dolaşın dünyayı da Allah'ın sizi nasıl yarattığını görün. Orada dolaştığınızda bir metro ağı var. Hamburg'da, Berlin'de de öyleydi. Ya da başka bir Almanya kentinde. Ben bunu Almanya bazlı söylüyorum. Neandertal Vadisi'nin orada olduğu için. Ki Almanlar çok farklı ve değişik bir ırk biliyorsunuz. Hani İkinci Dünya Savaşı'nda 1948'lerde yok olmalarına rağmen, yok olmanın eşiğine gelmelerine rağmen hala dünyadaki en güçlü 5 devletten biri. Neden? Çünkü çaba, emek, gayret onlarda fazlasıyla var. Acayip çalışıyorlar. Mühendislikleri çok gelişmiş.
Ama bu insanlar, daha önce söyledim, Heidelberg, Heidelberg diye gidiyorum. Açın internetten araştırın. Şu an matbaanın dünyaya yayıldığı yer, insan eti satılıp yenen yer, yamyam olan bir halk, bir canlılar topluluğu bugün nasıl medeniyet ve dünyada en güçlü 5 ülkeden biri olabiliyor? O metro bir noktadan, mesela ben Maltepe'deyim, buradan bir yere gideceksem toplu ulaşımla ya E5'e inip minibüs, otobüs ya da oradaki bir metro ağını ve buradan da eviminden de oraya bir ulaşım aracı kullanmam lazım. Ben genelde yürümeyi tercih ediyorum. Uzak olmasına ben hızlı yürüyorum. Ya da Marmaray'a aşağı inmem gerekiyor. Ona vasıta gerekiyor. İki tane var yani. Başka bir şey yok. Ama orada mesela Almanya'da nasıl anlatayım bunu? Bir örümcek ağı düşünün. Örümcek ağı gibi 10 S1, S2, S3, U1, U2, U3, T1, T2, T3. Tabii bu rakamlar gidiyor 9-10'a kadar. Bir sürü birbirinden geçen rayları, hatta bazen böyle metroya biniyorum. Buradan bir metro giderken buradan bir metro geliyor. Buradan başka metro gidiyor. Buradan başka böyle 7-8 tane metro aynı anda aynı istasyonda bile çakışıyorlar. Oradan binip başka bir köşeye, oradan binip başka bir köşeye gidiyorsun. Ve bu adamlar biliyorsunuz 1948-1950'lerde yok olmuş. Hatta Avrupa'da, Hamburg'da, Almanya'da sıcaklık bazen 700 santigrat dereceye çıkmış atılan bombaların ısısından. Yani o kadar. Orada da başka bir konu var. Hani ben tabii Almanlar ya da Avrupalıların neler yaptıklarını, nasıl katliamlar yaptıklarını, dünyadan nasıl insanlar devşirdiklerini, sömürdüklerini bazıları tıkılacaktır. Evet, o konuları da biliyorum ama konumuz bu değil. Onları bu Neandertal soylarında, kanlarında bulunan bir Homo sapiens'in nasıl oldu da bu dünyada kendi varlığını koruyup bizden ileri seviyeye geldiğini anlatmaya dilim döndüğünce çalışacağım. Aslında bunun temel nedeni çok basit ve belli. Hemen tık diye söylesem evet, evet diyecek herkes ama atlayacak. O yüzden başka konulardan gelerek bunu size anlatmaya çalışıyorum. Orada sağ şeritten eğer bir araba sağ şeritten yola girecekse, dönecekse hepsi sağda kalıyor. 2 kilometre, 10 kilometre olsa da sağa dönecekler, sağda kalıyor. Bizde hepsi sağdan girecekse bile bu 4 şerit, her şeritteki sağa kıvırıyor, kıvırıyor, kıvırıyor. Bizde 100 kilometre <laughs> trafik oluyor. Herkes uyanık, herkes akıllı. Hayatta kalmaya çalışmayı biz abartıyoruz. Aslında nedenine geleceğim. Hayatta kalmayı abartmak değil, bu başka bir şey. İnançsızlık aslında. Onların bu biz normal düz ovada bile ki ovalara ev yapılmaz, yapamazken adamlar denizin kenarında Hamburg veya Amsterdam, Hollanda'da öyle veya Düsseldorf'ta öyle.
Köln'de öyle. Almanya'da bir sürü nehirler var ve nehirlerin kenarında yani evden suya atlayabilirsin. Bizim Boğaz'daki yalılar gibi yine önde bir kısım var. Yapışık değiliz. Boğaz'da bile. Onlar tamamen suya sıfırlar sıfır. Gerçekten sıfır. Oteller sıfır diyor ya, bizimkiler sıfır değil. Hani 50-100 metre. Sıfır diyen otelde 100 metre yürüyorsun denize. Gerçekten evinin böyle camından elini suya sokarsın. Adamların bu evleri hiç yıkılmıyor. Tabii bunların da handikapları var. Rutubet oluyor orada, nem oluyor ama nem alıcı cihazı nem almada kendilerini geliştirmişler ve dünyanın parasını milyon milyar euroları nem almaya harcıyorlar ama ve bunu başarıyorlar. Şahane mühendislik harikası suların kenarında evleri var. Metro ağını anlattım ve yiyecekleri bir o kadar kaliteli, sebzeleri o kadar araştırıp alınıyor, peynirleri oradan böyle kilo kilo, ben çok sevdiğim özel peynirler var, onları getirdim. Bizden çok daha kaliteli şeyler yiyorlar. Bizden çok daha iyi yaşıyorlar. Ve parayı da kazanıp buraya gelip bizim ülkemizde, bizim ülkemizin güzelliklerinde, tatilde en güzel yerde onlar yapmayı hak ediyorlar. Çünkü hakikaten bunun hakkını kendi ülkelerine veriyorlar. Ama bizim ülkede böyle bir şey yok. Neden yok? Bir handikap geldi aklıma. Buradan başka bir şeye bağlayacağım. İyi düşünün. Geçenlerde Cuma günü Kadıköy'e gittim. Barlar Sokağı, barlar var ya orada. Orada da Barlar Sokağı vesaire var. Orayı da gezdim. Orada böyle her yerde affedersiniz kusmuklar, çişler, yerde pislikler vesaire olan yerler vardı. Şişeler duvarlamış, şişeleri birileri topluyordu. Düşündüm hani Avrupa daha temiz dersiniz değil mi? Hayır, ben baktığımda bizim yerlere falan onların yerleri böyle artık işemekten sararmış, kararmış yerler var. Barlar Sokağı için. Bizde Barlar Sokağımız daha temizdi. Dedim nasıl olabilir bu? Yani Avrupa bu kadar temiz yapamaz, biz nasıl? Ama orada hani yine temizliyorlar ama izleri kalıyor orada. Acaba dedim biz daha mı temiziz? Hayır, sonra düşündüm. Saksıyı çalıştırdım. Hayır. Bizim onlar kadar çok paramız ve rahatlığımız olmadığı için, biz daha çok yiyemediğimiz için, daha çok içemediğimiz için daha az kusuyoruz, daha az işiyoruz. Bu yüzden temiz görünüyor. Halbuki biz onlar gibi bir eğer refah seviyesine alışsak, çıksak emin olun bizim sokaklarımız kusmuktan ve pislikten geçilmez. Bunu da bu kadar iddia ediyorum. Orada da sürü psikolojisi gördüm. Böyle kızlar geçerken yolda genelde tabii e, Orada da mülteci çok. Gördüm bunu ama mülteciler hareket edemiyor. Çünkü orada 4 tane Alman polisi böyle bir sert baktı mı adamlar kaçacak yer arıyorlar. Güven içinde yürüyebiliyorsunuz. Ama orada da böyle sürüler halinde 8, 10 kişi, 15 kişi o ülkeden bu ülkeden isim vermeyeyim. Bizim ülkemiz dahi böyle sürü gibi böyle salyaları aka aka kadınlara bakıyorlar ama kadınlar yine de orada güvenle gezebiliyor. Çünkü polis için çok sıkı bir güvenliği var. Olmadıkları da oluyordur. Tabii orada da mutlaka taciz de o da bu da oluyordur ama bir sisteme güven var. Sisteme. Yani bu seçimlerle değil mi? Onlar da kimse seçime oy kullanmaya gitmez. Biz demokrasimizle övünürüz. %85, %87 sandığa gitti diye. Halbuki sisteme güvenmediğimiz için biz oy kullanmaya gidiyoruz. Onlar sisteme güvendiği için %50, %40, %30'lar gidiyor ama sistem düzenli görüyor. O metro ağı yeni bir metro ağı yapacaksa yeni gelen hükümet o metro ağını da yapıyor, o güvenliği de yapıyor. Ülkenin refahı için halkın seviyesini üst seviyeye getirebilmek için orada herkes çalışıyor. Elinden geleni çalışıyor. Bakmayın orada burada gurbetçilerin söylediği yalanlara. Hakikaten bu gurbetçilerimiz dahil orada Almanya hükümeti için çifte pasaportlu özellikle ne gerekiyorsa gereğini orada yapıyorlar. Ama buraya gelip şımarıklık yapıyorlar. Mesele sisteme güven, yasaya güven, ilkeye güven. Yani bu Neandertal kanı olan ve yarın bir gün aç kaldığında bile insan eti yiyebilecek insanların medeniyet dediğimiz şeyi şu an kurgulayıp yaşayabilmelerinin nedeni bir ilkeler ve yasalar oluşturmuşlar ve buna harfiyen uyup uyamadıkları, uyamayanlar oluyor ama sistemi düzgün kurduğun için sistem tıkır tıkır çalışıyor. Bizde ise sistem hiçbir zaman çalışmıyor, çalışamayacak da. Çünkü bir şarkı sözünün biraz sözlerini değiştirdim, okuyayım. Ondan sonra bağlayacağım ve bu konuyu bitireceğim. Bugün de bu akşam size bu hediye videom olsun. Ben dursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Eksiklik hayatta değil, sorumluluğunu alamadığın zihninin içinde. Kendi yazımı okuyamıyorum bu arada. Ha. Neden biz bu durumda olduğumuzu şöyle söylemişim. Çünkü yanlış tanrıya tapıyoruz. Onlar doğru tanrıya taparken, yani onlar hayatlarının içerisindeki biz emeklilik maaşım iyi olacak, bana devletim, hükümetim bakacak, ben burada güven içerisinde yaşayacağım diye vergi verirken eli titremiyor ve üç kağıt ve kaytırık kuppaklık peşinde koşmuyor kimse. Biz yanlış tanrıya tapıyoruz. El alem ne der tanrısına? Allah'ın insanın içinde, özünde, vicdanında yatan Doğru inanca inanmıyoruz. Yani insan içindeki cenneti, vicdanı hep örtüp bizim gibi ülkelerde kötünün peşinde, sürünün peşinde gidip sürü psikolojisiyle hayatımızı mahvediyoruz. Tık, kelimeler bitti. Hayatta kalmak için mi, insan kalmak için mi yaşıyorsunuz? Hoşçakalın.